Mümin bir yandan Allah'ın kitabını okur, öğrenir yani. Bu olağan olması gereken süreç budur. Hani uzaktan uzağa hiç kitabı okumamış bir kimsenin e, tahkiken mümin olabilme fırsatını e, konuşmaya çalıştık demin söylediklerimizde. Ama belki bazılarına zorlama gibi geldi. E, ama e, bence teorik olarak orada hala bir yol var. Yani çünkü gökleri yeri okuyan e, bir insan e, hiç okuma yazma bilmese de diniyle alakalı, İslam'la alakalı öğrendiklerinin hepsinin temiz ve nezih bir şekilde bununla örteştiği, yani başta Allah'tan ayrı ilah olmadığı tevhid akidesini düşünerek söylüyorum. Bu onun kalbinde imanı bezemiş, süslemiş ve tahkike ulaştırmış olabilir. Ama e, tabii normalde burada durun, bu normaldir, yeterlidir e, denmeyeceğine göre olağan, yani olması beklenen şey mümin Cenab-ı Hakk'ın kitabını okur. Bu Resulullah zamanında da böyleydi. İnen ayetlerle ilgilenir. Her inen ayetten istifade etmeye çalışır. Çünkü her inen ayetin müminlerin imanını ziyadeleştirdiği, çoğalttığı, iyice kemale erdirdiği ayetlerle sabit. Dolayısıyla kitaba alakasız durmak son derece büyük bir risktir. Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği kitabı okumaya okumaya çok iyi mümin olabileceğini sanmak bu ee, çok komik kaçar.